Kavramlar. Bu durumun sağlanması amacıyla Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki gayrimüslimlere yönelik izlemiş olduğu politika aşağıdakilerden hangisidir? Sanırım az önce bunun hakkında bilgi verdik ilk soruda. Osmanlı yönetim sisteminde temel anlayış adalet, hoşgörü ve himayeydi. Bunların en önemlisi adaletti. Çünkü Osmanlı Devleti gibi çok uluslu toplumlarda halkın huzur içinde yaşaması için devletin adil sistemde yönetilmesi gerekirdi. Dikkat edin. Çoğu ülkelerde ee, biraz eskiye gitmemiz lazım. Şu anda imparatorluk statüsü kazanan devletler yok. Ulus devlet anlayışı var. Çoğu ülkelerde çok uluslu anlayış olduğu için kısa sürede yıkılabiliyorlardı. Ama Osmanlı bunu çok iyi idare etti değerli arkadaşlarım. altı yüz yıl ayakta kalmayı başarabildi. Peki bunu nasıl yaptı? Gaza ve cihat. Din uğruna yapılan savaşlardır. İslamiyet'i yaymadır. Mesela Bizans ile yapılan Koyunhisar Savaşı gibi. Bu ne hele? Dirlik. Biz dirliği kendi içinde üçe ayırıyoruz. Has, zeamet, tımar. Devletin bel kemiğini ne oluşturur? Tımar oluşturur. Az kalsın farklı bir, farklı bir yere gidiyordu o parmak. Şş, çaktırmayın. Tımar sistemine dikkat ediyoruz. Tımar sistemi Osmanlı Devleti'nin bel kemiğidir. Has, yüksek rütbedeki kişilere verilen toprak gelirleridir. Zeamet orta düzeydeki kişilere verilirken tımar memur ve askerlere verilir. Tımar sistemi sayesinde hazineden para çıkmaz. Tımar sistemi sayesinde vergiler düzenli toplanır. Tımar sistemi sayesinde devlet için, ordu için asker yetiştirilir. Tımar sistemine dikkat edin. İltizam, peşin para usulü anlamı taşır. Hazinenin nakit ihtiyacını karşılamak içindir. Özellikle tımar sistemi bozulduktan sonra yaygınlaşacaktı. İstimalet, hoşgörü anlayışı demektir. Osmanlı altı yüz yıl boyunca nasıl ayakta kalabildi? İstimalet politikası sayesinde harika bir politika izliyordu değerli arkadaşlarım. Bir istimalet, diğer bir kavramımız iskan. İskana biz ne diyoruz? İskana da biz yerleştirme diyoruz. Bu iki politikayı unutmayın. İskan, yerleştirme, istimalet, hoşgörü. Umarım anlaşılmayan bir nokta yoktur.